Seni de görüyorsun da şöyle türü annen görecek seni. Ondan şunu beni bakmasın. Tersi yana bakmasın. Yok yok yok. Seni yemek yok. Yemek yok yok yok. Seni yaramaz. Seni yaramaz. Yemek yok mu? Ekmekleri almadın. Şundan sonra bakmasın. Ondan sonra şunu bak. Yok yok yok. Ondan sonra bir çizgi. Sigaramına bakmasın. Şundan da içmeni. Bardaklarında bakmasın. Ondan sonra süt var. Sununa içsini. Amcalarında şurmasın. Ona yok yok yok. Ondan sonra elman bak. Ondan sonra tarayı bak. Onun onu taraya bak. Şunu çakmak bana. Ondan sonra kapıyı açma. Asal seni. Şununda. Şununda şununda. Bak. Bunu bak. Telefonu yana yok mu? Saçını yana yok mu? Yok yok yok. Şimdi bak. Meyvesi bakılmaz. Bunu bak. Telefonu yana eş. Ondan sonra canım.
Ağzı köpürdü gitti.
Şundan bakmasın. Ondan sonra bak.
Seni gidi yaramaz.
<laughs> Yok yok yok. <laughs> Yemek yotu yok mu mu? Üstü baş bakmasın. Yok yok yok. Şimdi kumayın yana bakmasın. Ondan sonra çayın bak. Ondan sonra sigarayı bak. Ondan sonra onu bak. Şimdi bak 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 bak. Ondan sonra bakmasın. Şundan da bakmasın. Şimdi bunu bakmasın. Şimdi bunu bakmasın. Şundan bakamasın. Ondan onu bakmasın. Ondan buraya bak. Ondan buraya bak. Onu ama onu onu bak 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 bak.
Sonra çayın bak. Sonunu kaçar. Şununu bakmasın. Bir yok bunu bak bak bunu bakmasın. Şununu yuttu. Bak bak bunu yuttu. Ondan sonra yuttu. Ondan sonra oraya bak. Ondan sonra yuttu. Şunun onu bakmasın. Çayırında yok mu mu? Ekmekleri yok mu mu? Ondan sonra çatıda yok mu? Ondan sonra şunu kapıyor. Şimdi sobaya bak. Şunun da in bakmıyor. Elin yanında bunu bak. Şunun adı arıyor. Onu dünü sıkarını. Sobayın yanına elleme. Sıktığında bakmış. Balın yanına varayım mı? Onun sunu aşağı bak bak vuruyordu. Ondan sonra buraya bak. Telefon yanına bakmasın. Ondan sonra götürdü. Bak nasıl? Şunu bak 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 diyor. Şunu bakmasın. Şunun oraya gidiyorsan. Oraya götürüyor. Senin yanına gitmiyor. Şunu şunu götürüyor. Ona yürütüne bakmıyor. Telefonu yana bunu yadırlamıyor. Şunu yana yapmıyor. Ona sonra
Hadi Ali Baba söyle.
onu yana bakmıyor. Ondan sonra bak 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 diyor. Onu, onu orada yapıyor. Orada bunu şuna bak. Onu zilli oraya bak. Onu buraya bak.
Ali Baba'yı dedik Ali Baba'yı.
Oraya ne?
Hadi Ali Baba söyle.
Bak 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 değil.
Bak de.
Tamam bak bak diyor. Sana da Ali Baba de. Otur. Otur anne parmak.
Pazara gidelim de Ali Baba de biraz daha de.
Ali Baba.
Ha.
Evet söyle.
Ay, ay.
Hadi Ali Baba söyle.